Baktığın dağların düşüncesi bile ağlatır beni. Garson bir çay acele olsun. Cevap bekleyen biri var çünkü. Ekmeğinize bulaşan çağın hakkını kitabı açarak yonttu. Giden ilk bahara, gelecek kışa. Beraber göçelim tut ellerimden. <laughs> Düştü kuddusi, damını aşkın. istemez çıkmak, hoş şikar oldu. <laughs> Mecnun'un derdinden derdim fenadır. Bu derdin dermanı yok mu Canan'ım? İnsan eskir, eskimeyen zamandır. Dipdiri duyarsın da söyleyemezsin hani, öyle işte. Durma bana türkü söyle... Anadolu olsun. Susuz dudak gibi çatlak olsun. Akşamı getiren sesleri dinle. Dinle de gönlümü alıver gitsin.